Gülüm, senden başka bir şey istemem. Uzaktan uzağa baksan da olur. Yeter ki kalbimde bir yerim olsun. Ateşten ateşe atsan da olur. Saçını tutmasam, okşamasam da, kollarıma alıp koklamasam da, sokağın başında sabahlasam da, perdeni kapatıp yatsan da olur. Senin için olmazım yok, uğrunda ölsem de olur. Senin için olmazım yok, sen beni sevmesen de olur. Güzelsin, şirinsin, hem de şahanesin. Çektiğim çileme tek bahanesin. Melek mi, şeytan mı, bilmem ki nesin. Tuzaktan tuzağa atsan da olur. Ben seni seviyorum ya, sen beni sevmesen de olur.